Manyak Oyunculardan herkese merhaba.
Ve yanında ben varım.
yirmi dört F P S.
Nerede lan?
Bilgisayarım dökülüyor. <laughs> Girdim mi?
Yo. Yo daha girme.
Merak etme, sen birazdan mikrofona gireceksin. Ee, hot drink.
Ne yaptık oğlum? İki kişilik yaptık ha.
Aa, iyi uyu. Lan ben de. Lan lan lan.
Birinci kol benim. Ah. Ah.
Yok istemez, sağ ol. Hayır.
Ay. Lan oğlum.
Bir kere ha.
Al işte elimde patladı.
Lan bir kere de sende patladı ilk. Ananı ben demiş. Hayır. <laughs>
Ayda bir tane kaldım. Atmayın lan bana.
Direkt at.
<laughs> Kendini öldüren helal.
Hayır.
Oley.
Bağırma oğlum.
Bir şey olmaz. Al. Al yersin. Hadi.
Ya.
Ya <laughs> of ya. Göreceksin sen, göreceksin az kaldı.
Ah. Bu ne?
Bu ne?
Drink.
Fark ettiyseniz oyunun sesi gelmiyor. Hakan'ın bilgisayarı buradan belli.
Ya.
Of ya, ben niye kızım oğlum? Oynadığımız oyun manyak ama kimse... Oo, yüzde yüz yaptım. Oha bir daha yüzde yüz. Oha bir daha yüzde yüz. Yuh.
Uzaya gidiyor. <laughs> Meteor düşüyor.
Hareket budur işte, kimse yapamaz. Adamla suyun üstünde yürüyor. <laughs>
Naruto'ya döndü lan. Aa.
Aha, Hakan geldi. Evet, zıplayışını yapıyor hadi.
Ananı.
Yüzde dokuz helal. Oha lan, bası tut.
Ha.
Oo sen sıçtı.
Desene baştan.
<laughs>
Ben basıl basacağız sandım.
Oğlum daha demin oynamadık mı? Nasıl bilmiyorsun ya?
Karış, ben az önce bile farklı oynuyordum.
Helal.
Lan bu ka- kadın değil ki.
Tamam mı, sen erkeksin, ben karıyım.
Ha. Muhteşem oynuyor. Rezillik.
Oo, dans zamanı. <laughs> Soldaki benim.
Sağdaki benim. Karizma olan.
<laughs> Karizma var.
Ananı.
Yeah.
Elim takıldı. on sekiz. Cenabet sayı görmek istemiyorum.
Ben görmedim. Aziz Allah.
Az.
Hadi kopalım.
Tövbe tövbe.
Sesi
Hakan'ın hareketlere bak, manyak.
ha hareket bile etmiyor lan o.
Ben de kopuyorum kafama.
Ha.
Ay evet eşitiz.
Hadi hata yapma.
<laughs> Ben yeneceğim oğlum seni.
<laughs> Ananı.
Ay.
Ben de.
<laughs> Aynı anda gitti. Anam yeniyor.
Neyse bu sefer hata yapmadım. Oo, hata yapmadım lan. Ha.
Hayır. <gasps> Gitti. <laughs> Yapma ya.
Ah. Coşuyor lan benimki. Ya sesi. Hadi be bir o tövbe ya.
<laughs>
Ah. Senden fazla. Hadi.
Hakan coşuyor. Hadi be.
Anam. Ben hata yapmadım oh. Anam.
Ya o hile ya. Benim şey analog yamuk.
Analog mu yamuk? yüz on bir.
Al işte ya.
Oh be, bir kere de ben yendim.
Diyor lan, daha demin de sen yendin.
Hadi. Ne kadar yüksek bağırıyor ya.
Sesi duyulmuyor ki.
Ah.
Hangisiyim lan ben? Ha.
Ben neredeyim?
Korsanım ben. Aha. Filmi.
Hadi. Kafama göre basıyorum ya. Bu nasıl bir...
Lan neyle basıyordu?
Ana açmıyor.
Aha. Aha. Ah fil. Yapma. Ya of ya.
Aa.
Fil. Yaprak.
Yaprağım.
Aha.
Lan yeniliyorum.
Aha.
Tövbe. Ah. Ya.
Aa, hadi. Yürü lan, sen yeniyorsun, ne yeniliyorsun?
Nasıl?
Sen yeniyorsun.
Aa, o ben miydi?
Şimdi yeniyorum ben.
Ah. Ah.
Aha.
Evet, çok zekiyim. Hayır.
Ya. Ya.
Aa, ben yendim.
Ya ne güzel.
Tabii güzel. Aha, bu ne lan?
Ay. Müzikal merdiven. Ay yok.
Yine mi dans edeceğiz? Aa, bu güzel.
Çözemediğim oyun ya.
Bak bir şeye bas, kare X, neyle vuruyorsun neyle zıplıyorsun hepsine bas.
Ah.
Ben de öyle oturuyorum, ben de tam bilmiyorum.
Ah.
Evet, evet. O otur. Oturdum.
Ben de oturdum.
<laughs>
Otur.
Hadi kopalım.
Oo. Bu gidiş ne no? Aa, bir tane şey gitti.
Herhalde gitti. Her geçtim mi gidiyor ya.
Ay. Ah, oturdum.
<laughs> Ben de oturdum. Bir de üstüne oturuyorsun ufak yavrular. Bir biz kocamanızdan, öbürlerin hepsi yavru. Aslan gibi adamız da. Sen şimdi benim babam mı oluyorsun?
Çakma aslan.
Oyun icabı babam mı? Aa, otur.
Oha.
Lan oturamadım. Oturmuyor. Ha sonunda.
Şuradaki yavru oraya oturmaya çalıştı. Dua et.
Aa, oha.
Anam. Oha.
<laughs>
Yuh, ne o? <laughs> Başlamadı bile.
Oturmuyor. <laughs> Götünde kurt var. Oha.
Hayır. Ha, kes kesi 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 kesi. Lan kesi.
Gel lan gel.
Hayır hayır, sıçtık. Koş koş. Allah ceza.
Bir,
Otur. Oh.
Ana ben de sana da oturdum.
Sıçtık. Yoksa o da kapacaktı beni.
<laughs> Oha.
Ya. Bittik. Hadi hadi. <laughs> Koş lan.
Lan. <laughs> Dönüyor.
Rezerve mi? Hadi. Ha tamam, benim yerim.
<laughs> Hayır. Otur.
Oh.
Oh, oturdu.
Bir tane kaldı, sıçtık.
<laughs> İki tane koltuk olacak.